Herkese selamlar arkadaşlar, ben Mete. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Football Manager 2020 Mobile ile Fenerbahçe kariyerimizin 22. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız son bölümü fena götürmüyorduk açıkçası, ancak kötü bitirdik. Nasıl kötü bitirdik? Şampiyonlar Ligi'nde grupta 3. çıkarak Avrupa'ya düşmüş olduk. Avrupa'da son 32 turunda boy göstereceğiz bakalım. Ondan önce Real Madrid maçından sonra bir 4 günlük bir ara vardı ve Altınordu maçımız var. Elvir Balic eski Fenerbahçeli. Bakalım Fenerbahçeli menajere karşı neler yapacağız. Fenerbahçe rekor ücretle bildiğiniz gibi onu Real Madrid'e satmıştı. Bu arada maçlara geçmeden önce şöyle diyeyim. Eğer dışarıdan araba sesi, yani benzer sesler gelirse kusura bakmayın. Hava sıcak olduğu için camı açtım. Evet, Altınordu maçına geçelim. Şöyle takımı temizle diyeceğim ama biraz yedek bir kadroyla çıkmak istiyorum. En uygun kadroyu seçsin. Kafamıza göre hiç değiştirmeyeceğim. Bu kadroyla çıkacağız. Bakalım Altınordu'ya karşı neler yapacağız. Ve bayağı bir sakat oyuncumuz var. Cezalı oyuncumuz var. A2'den bir iki oyuncu almamız lazım yedeklere. Şöyle mesela Clemens alabiliriz gelecek vadeden. Arkadaşlar bir saniye, ben şu camı kapatıp geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. İnşaat sesi vardı biraz. Hemen kapattım geldim. Serkan Sarı'yı da bir maçlığına A takıma alacağım. Bu kaleci bayağı gelişmiş bu arada. Değişmez tabii ki daha iyi gözüküyor ama değişmezde teknik ve elle oyun başlatma yok. Bunda elle oyun başlatma yok, teknik var. Mesela bu 3 yıldız. Bu 3.5 yıldız. Ama bunun bayağı bir sakatlığı vardı. O yüzden düştü biraz. Vallahi iki tane daha yedekler oyuncu getirdik ama yeterli olmayacak. Şu sakatlıklar geçtikten sonra takım biraz kendine gelecek. Bakalım Altınordu'ya karşı neler yapacağız. Morales'ten gol bekliyorum her zamanki gibi. Devre arasına da yaklaştık. Bayağı bir Bosman oyuncu, yani sözleşmesi bitecek olan oyunculara yöneleceğim. Çok para harcamayı düşünmüyorum açıkçası şu anlık. Bu arada penaltı. Ferdi yerde kaldı. Bakalım Alfredo Morelos diyorum yanlışlıkla, kusura bakmayın. Bu arada kaçırdı. Morales.
Pardon, yine Morelos dedim ya. Morelos. Morelos. Biraz ağzımın alışması lazım. Evet, korner bakalım. Güzel orta gol getirir. Morelos vurdu. Eren Türk'te kaldı. Üstün oynuyoruz ancak bir türlü istediğimiz gol gelmiyor. Bugün orta sahada Ömer Beyaz var. Genç oyuncumuz. Takımın kaptanı. Evet, bir korner daha. Etkili geliyoruz ancak maalesef golü bulamadık henüz. Quintero dışarı vurdu. Quintero'da uzun bir sakatlık dönemi falan vardı bayağı. İlk yarıda. Biraz geride kaldı o yüzden. Nahuel Perez. O nasıl bir gol? Yani herkesten beklerim de stoper olduğu için biraz değişik oldu. Oo, Moro'nun pasında Quintero. Takımımızın orkestra şefi Quintero. Evet, bir atak daha şimdi Fabra, Moro. Quintero vurdu ancak dışarıda. Evet, ilk yarıyı 2-0 önde kapattık. Morelos'un penaltı kaçırdığı maçtayız. Biraz zor konuşuyorum, kusura bakmayın. Oyuncu değişikliği yapmayacağım. Yorulan yok çünkü. Aslında 6 oynayanı çıkarabilirim aslında ama kalsın. En azından en golcü oyuncumuz yani, gol atarsa o atar. Bayağı bir sakatlığımız da var. Vedat Muriç falan da sakattı. Ve bu sakatlıklar yüzünden de Şampiyonlar Ligi'nden elendik. Oo, Fabra'nın pasında Morelos golünü attı. Ben Alfredo diyeceğim ya. Alfredo. Güzel. Murat Sağlam iyi girdi araya. Ondan da çok şey bekliyorum ya. Dakika 65 gibi değişiklikler yapmaya başlayacağım. Hatta oldu. Bir durdurduk. Victor Fischer'in sarı kartı var. Onu çıkaracağım. Ama kimi <laughs> alabilirim bilmiyorum. Arezo'yu alabilirim aslında. Arezo'yu forvete çekeceğim. Serkan Sarı var. Clemens var orta saha. Clemens'in özelliklerinin biraz düşük olduğuna bakmayın. Henüz 17 yaşında, gelişecek, bayağı gelişecektir. Liderliği 17 şu anda.
Vallahi alabileceğim bir oyuncu yok ya. Belki sol bek Fabri'yi dinlendirebiliriz. Yani Moro yerine de Serkan'ı alalım. Moro da bayağı gelişiyor ama hızlı yoruluyor. Biraz daha dayanıklı orta sahalara ihtiyacım var. Ferdi. Ferdi kaptırdı geldi. Arezo dışarı. Arezo da en genç transferimiz o da. 16 yaşında transfer ettik onu. Altay güzel degaj. Pardon, degaj dedim. Yani ayakta pas diyelim. Evet. Bornova Stadyumunda Altınordu'yu deplasmanda 3-0 güzel bir skorla geçtik. Goller kimlerden geldi hatırlayalım. Nohan Perez, Alfredo bu arada ilk yarıda penaltı kaçırdı. Quintero ve Alfredo'nun golleri. Güzel üstüne oynadık. Sadece 3 şut çektiler. Kaleyi bulan şutları yok. Kızılcabölük maçına doğru geçelim. Evet arkadaşlar, kupa maçında Kızılcabölük spor maçına doğru geldik. Hatırlarsınız. Onlarla ilk maçta 4-0 galip gelmişiz. Şimdi genç oyuncuları kullanacağız yine her zamanki gibi kupa maçlarında. Barış Alıcı'yı kullanabiliriz kanatta. Alparslan'ı kullanalım. Ona da bayağı para verdik sezon başı hatırlarsınız. Ama potansiyeli olduğu için o paraya değecektir. Morer'i de alacağım. Pardon. Şöyle gelecek maç için. Başka alacağım. Okan Turp olabilir. Okan Turp'u da alalım. Okan Turp gayet iyi bence ya. Yani diğer altyapı stoperlerimize nazaran daha iyi diyebiliriz. Tabii burada bayağı büyük bir rotasyon yapacağım. Şöyle takımı temizleyelim hatta. Kaleye Van der Voort'u koyalım. Altay'ı yedeğe koyacağız. Sergey Bolvat. Okan Turp'u sol stoper oynatacağım. Alparslan Develi. Forvet Arezo olacak. Mane'nin hafif bir iyileşmesi var. Güzel. Fixer'le çıkalım bugün. Mensah. Ömer Beyaz 10 numarada çıksın bugün. Pardon. Angel Gomez çıksın.
Barış Alıcı. Hatta Bolbat yerine Morel'le çıkacağım. Murat Sağlam biraz yani yorulmasın, hiç gerek yok. Abdülcebrail. Şöyle yedekleri de hazırlayalım hatta direkt. Katic yedeklere gelsin. Sol bek yediğimiz Fabra. Sağ bek yediğimiz Murat. Ferdi'yi şuraya koyalım. Moro'yu koyalım. Morelos. Quintero ve son olarak Alparslan Erden'i yedekleri koyduk. Bu arada iki tane Alparslan'ımız varmış. Alparslan Develi ve Alparslan Erden. Tabi Develi'nin hava topları falan çalışması lazım. İşimize yarayacak zaten de. Neyse maça başlayalım. Bakalım. Full rotasyon diyebiliriz. Bir iki tane oynattığımız oyuncu vardır şurada. Yani ilk 11 olarak. Bakalım gençlerimiz neler yapacak. Ömer Beyaz'dan çok şey bekliyorum. Oo, çok sağlam vurdu. Ömer Faruk. Evet, korner. Arezo vurdu kaleci. Stoperin orta açması da ilginç abi. Şimdi de santrafor orta açıyor abi. Ah, onları ayarlamayı unutuyorum. Aslında duran toplar bizim için çok önemli ama ben çok önemsemiyorum nedense. Çok gol buluyoruz aslında ama. Evet, güzel. <laughs> Angel Gomez'in ortası, Victor Fischer'in kafa golü. Yani galiba kafadır. 2'de oldu. 2D maç motoru olduğu için görmüyoruz. Bu arada o kadar genç arasından Victor Fischer'in gol atması değişik. Arezo'dan gol bekliyorum açıkçası. Evet, Kızılcabölük atağı sağlam geldiler. Kaleci Vandervoort. Evet, Barış Alıcı niye bu kadar yoruldu bilmiyorum. Oo, aziz Allah. Ezan bitsin arkadaşlar, direkt geleceğim ya. Evet arkadaşlar, Kızılcabölük maçı biraz basit olacağı için ben direkt geçtim o maçı. Yani siz hızlı izlediniz öyle diyeyim. Ömer Beyaz son dakika penaltını attı. Mensah bir gol attı, kafa golü. Maç adamı Victor Fischer. Evet, toplam skorda 7-0 geçmişiz. Güzel.
Şimdi Yeni Malatya Spor'la maçımız var. Yeni Malatya Spor Lig'de 12. sırada. Fena bir rakip değil. Umarım kazanırız. O maça doğru geçelim. Evet arkadaşlar, ilk yarının son maçı yani Yeni Malatya Spor maçına geldik. Bayağı bir uzun ara olacak. Devre arası bölümüne sonra başlayacağız. Tahminim öyle yani. Bu maçı yenersek güzel olacak. Bakalım ilk 11'imiz yani her zamanki diyebilirim. Çoğu zaman bu ilk 11'i kullanıyoruz. Bakalım. Villa sakat. Bir de Vedat Muriç sakat. Eksiklerimiz var tabii ki hala. Devre arası gibi herkes toparlanacak zaten. Herkes kendine gelecek. Bakalım. Hedefimiz buradan 3 puanla evimize dönmek. Daha doğrusu evimiz diyoruz da. Yani ikinci yarıya yani nasıl konuşayım bilmiyorum. Bu arada gol attık ama offside nedeniyle sayılmadı. Alfredo'nun golü. Malatyaspor da yaşlı kaleciyle devam ediyor ha. Çok yaşlı ama fena bir kaleci değil. Yani. Moro. Çok güzel bir gol be. Ferdi'nin asisti, Alfredo'nun golü. Evet, bir atak daha şimdi. Ferdi döndü vurdu, çok iyi. Quintero'nun asisti, Ferdi. Çok güzel bir gol ya. Ferdi korner. Kornerlerde etkiliyiz. Morelos. Kaleci Fornelli. Orada biri vurdu ama tam göremedim. Bu arada biraz yavaşlatayım ya. Biraz, biraz yavaşlatayım çünkü kimin ne yaptığını göremiyoruz. Biraz yavaşlatabildim. Bu hız fena değil bence ya. Ne diyorsunuz? Aynen bu hız güzel. Evet, şimdi free kick kullanacaklar. Yiyeceğiz gibi. Gökhan Töre. Altay. Walter vurdu. Zaten faul yapmış orada. Walter. Çok iyi bir orta sahaya Walter. Fransız. Bu arada güzel geldik ama. Evet, Fabra. Frank Fabra. Çizgiye doğru indi. Ortasını yaptı. Morelos vurdu, gol. Ama sonunda Ferdi dokunmuş orada galiba. Kalenin önünde. Morelos'a asist gitti. Güzel güzel.
Bu biraz yavaş gibi ya, bilmiyorum. Ben her zaman şununla oynuyorum abi. Ha bununla oynuyorum. Bu hızlı oynuyoruz. En iyisi de bu çünkü daha hızlı geçiyor. Daha güzel bence. Ya arada da yetişemiyoruz ama sıkıntı yok. Angel Gomez oynatabilirim. Çok yetenekli bir oyuncu. Bu maç ona şans vereceğim. Gerçekte sol ayak diye biliyordum Angel Gomez ama oyunda sağ ayak gösteriyor. Sol ayağı da yani sağ ayağına yakın. Güçlü yani, kuvvetli. Fena oynamıyoruz. Biraz daha baskılı oynamalıyız. Hatta yüklen oynayacağım şimdi. Oyun durursa. Pardon, <laughs> yanlışlıkla tıkladım. Yüklen. Bu arada video programını eğer son videolarda gördüyseniz değiştirdim. Mobizen'den rahatsız oldum diyebilirim. Bazen çok uğraştırıyordu. Ya bu da biraz uğraştırıyor ama Mobizen kadar değil. Tabi size göre Mobizen rahat olabilir. Bu arada Altay hata yaptı. Yüklen oynamam biraz tehlikeli. Onun farkındayım. Quintero'nun pasında Alfredo. Kontrole döneceğim ya. Sakin oynayalım. Bu arada hatadan dolayı çok kötü oldu. Moralim bozuldu şu an. Ömer Beyaz'ı oyun alacağız. Son maçımız zaten. Başka da değişiklik yapmayacağım. Quintero gayet iyi oynuyor bu arada. 2 veya 3 asist yaptı bu maç. Yani hücuma alabiliriz bence. O kadar savunma oynamaya gerek yok. Evet, dakika 88, 89'a girdik. Bu arada golü attı Ferdi ama offside. Hat-trick'i gitti ya çocuğun. Tüh be. Evet, bir atak daha şimdi Ömer. Ferdi yerde kaldı. Çok iyi bir yer. Robin Yalçın sarı kart gördü. Quintero vurdu. Barajdan sekti. Daha doğrusu kendi adamımıza çarptı. Murat, Moro, Ferdi. Murat yerde kaldı. İyi bir yer. Yani bana göre her yer iyi yer ama Quintero kötü orta.
Evet, ilk yarının son maçı Yeni Malatyaspor'u 4-1 güzel bir skorla geçmiş bulunmaktayız. Gayet güzel, gayet güzel. Maalesef Altay'ın hatasıyla diyebiliriz. Daha doğrusu benim hatam çünkü yüklene almayacaktım oyunu. Biraz gaza geldim. 3-0'dan sonra. Neyse, sıkıntı yok. Altay zaten hata yapsa da bizim Altay'ımız. Sıkı çalışma anlayışına borçlu olduğunu belirtmiş bize karşı Morelos. Morelos. 23 maç, 24 gol, 3 asist. Yani 23 maçta 27 gole direkt katkı yapmış. Ligde 16 maçta 18 golü var. Çok iyi. Kupada 2 golü var. Uluslararasında da gayet güzel gol var. Milli takımda zaten şu anda milli takım kadrosunda yok. Aynen. Bayağı bir Kolombiyalı oyuncumuz var. Villa eğer sakatlıktan dönerse çok güzel olacak bizim için. WhatsApp'tan mesaj geldi. Kusura bakmayın. İnterneti kapatmayı unutmuşum hemen. <laughs> Zekeriya yazmış. Arada böyle mesajlarımı çok çok görüyorsunuz zaten. Kariyer videolarımda olsun, diğer videolarımda olsun. Güzel. İlk yarıyı lider kapattık. Hatta birkaç gün ileri alalım. Tam bir herkesin sonuçlarını bir görelim ya. Aynen, Beşiktaş'ta 4-1 Sivasspor'u yenmiş. Gregoric güzel bir oyuncu bu arada. Dinamo Zagreb almış. Lucimi falan öneriyorlar. Arada bakacağım ya bunlara. Lucimi gayet iyi. Kaça gelir diyor. 21. Bakın stoper, sol ayakta bir stopere ihtiyacımız var. Lucimi neden olmasın? Sol bek de oynayabilir. Tabi sol bek oynatmam ama bir şeye bakacaktım. Şuradan hemen kısa yoldan Dinamo'ya girelim. Gregoric çok iyi bir forvet ya. Tam benlik bence. Komple forvet. Neden almayalım ilerleyen vakitlerde? Şu an 22 milyon ama önceki sezon hiç forma giyememiş Schalke'de. Aslında alabilirmişiz ya. Şutu 19'du çünkü. 18'e düşmüş. Dinamo'nun oyuncuları çok iyi ya. Barisic. Osijek. Yine Dinamo'da oynamışlığı var. Lokomotiva. Rangers. Rangers'ta bayağı iyi oyuncular var gençler ya. Eğer kariyer yapıyorsunuz yani bakabilirsiniz. Glenn Kamara var mesela. Bayağı bir oyuncu var.
Güzel transferler yapacağıma inanıyorum. Bakalım. Şöyle istatistikleri göstereyim takımın detaylı bir şekilde. En çok maça çıkan Mensah, Moro. İkisi de 24 maça çıkmış ve kaleciden daha fazla maça çıkmışlar. Altay'a da zam yapacağım ancak şu an zamanı değil. Zaten daha 5 yılım var ama tabii maaş isterse neden vermeyeyim Altay'a. Hak ediyor. Bu sezon biraz daha fazla gol yedi. 23 maçta 21 gol yemiş. Geçen sezonun nazaran çok kötü. Bu sezon asisti var. Mensah 3 gol 7 asist. Yani arada yorumlarda görüyorum Mensah'la Şampiyonlar Ligi kazanamazsın falan diyorlar ama Mensah'ı zaten ilk 11 oyuncusu diye almadım ben. Mensah'ı zaten şöyle yedek veya rotasyon olarak devam ettireceğiz. Zaten şu an rotasyon oyuncumuz. Özellikleri gördüğünüz gibi artışta zaten ve 3 gol 7 asist bir merkez orta sahaya göre çok iyi bence. Yani gayet iyi. Açıkçası ben memnunum. Nicolo Moro ile gayet iyi anlaşıyor. Moro'nun da 2 gol 2 asisti var. O biraz daha defansif bir oyuncu gibi gözüküyor ama benim gözümde. Yani aynı oynayış tarzı diyelim. Victor Fischer gol olarak geçelim mi? Alfredo Morelos 24 gol atmış zaten. Söyledim daha demin de. Kanat çalıştırıyorum. Kanatlarda da şans vermeyi düşünüyorum açıkçası ilerleyen zamanlarda. Hatta şöyle A2 bir şöyle bir sıralayalım. Vedat Muriç'i az takıma göndereceğim. Vedat Muriç bildiğiniz gibi önceki sezon bir kiralık yapmıştık. Tutmadığı için. Yine tutmadı. Yine bir kiralık yapacağım. Sezon sonu satmayı düşünüyorum. Daha kararımı değiştirmek istemiyorum açıkçası. Ya sezon sonu ya da bu transfer devre arasında satmayı düşünüyorum. Eğer kiralık teklifi gelmez ise. Tahit Chong falan kiralık oyuncularımıza bakabiliriz. Kaç dakika? 24 dakika olmuş, açıkçası fazla olmuş ama şöyle gösterebilirim. Young Boys'ta 4 maçı çıkmış. Hayes 11 maçı çıkmış. Bella Başakşehir'le 17 maçı çıkmış. Belki maçı çıkmadı. Onu geri çağıracağız. Oğuz Kağan gayet güzel. 13 maçı çıkmış. Ravil Tagir 14 maçı çıkmış. Allahyar 15 maç. Ömer Çakı 3 maç. Palancı 9. Cenk Alptekin 19 maç. Şöyle diyeyim, A2'yi temizleyeceğim. Önümüzdeki sezonu temizleyeceğim. Yani Emre Belözoğlu falan kalır. Emre bizde emekli olacak zaten. Hatta Emre ile sözleşmeyi yenileyebiliriz. Şöyle direkt aynen yenileyelim. Bir günde ileri alalım bir bakalım. Bırakma kararı alacak mı Emre Belözoğlu?
Bakalım. Yavaştan videonun sonuna geliyorum. 2022 yılına kadar sözleşmesi var. Hatta şöyle emeklilik kararını düşün dediğimde sezon sonu kesin olarak ayrılacak. Evet. Sezon sonu Emre Belözoğlu teknik heyette yer vereceğim. Şu anlık vermeyeceğim. Mensah Gana uluslararası milli takıma seçilmiş. Bildiğiniz gibi bayağı transfer yapacağız. Raporda şöyle Farines kaleci olarak. Güzel bir kaleci. Alabilirim ama yani Altay var. İhtiyacım yok şu anda. Maaş olarak maaşı da uygun. Olabilir. Başka Acevedo var. Orta sahanın ortasını oynatabilirim. Pozisyon çalıştırarak. Espinosa diye bir oyuncu var. 16 yaşında stoper. Agresiflik 20. Serbest diyor. Allah Allah. Evet. 0. 0 0 0 vererek güzel bir oyuncu almayı planlıyoruz. Penaltılarda etkiliymiş. Orta sahada da görev verebilirim. Şöyle gözlemcilerde bayağı bir oyuncu var beyler. Şöyle göstereyim. Eğer al diyorsanız dediğinizi almaya çalışacağım. Mulazzi diye bir oyuncu var. Evet, Espinosa 0. 0 vererek 0 euro. Yani bedava diyeyim. Bedavaya güzel bir oyuncu bence. Özellikleri gayet iyi 16 yaş olmasına rağmen. Ve 2004 doğumlu. Aynı yaştayız. Murat Sağlam. Bayağı gelişti ya. Evet arkadaşlar, videoyu biraz uzattığımın farkındayım ama ya takımı göstermek istedim biraz. Zaten devre arası bayağı uzun olacak. Devre arasını 2-3 bölüme sığdırmaya çalışacağım en kötü. Çünkü transferleri görmek istiyordunuz. Ben de göstereceğim. Bakalım transfer sezonunda neler yapıyorum, nelere dikkat ediyorum. Hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.